Четырехэтажный дом, двухэтажный. Центр города это в ту сторону. Нам еще надо идти немножко.
Понял.
Ну, город такой.
Merhaba arkadaşlar. Şu an
С одной стороны в другую сторону можно за полчаса.
Ukrayna'nın Lviv şehrinin Sambir kasabasındayız. Gerçi Sambir burayı şehir diyorlar ama Volodya dayımızla.
Привет.
Şimdi Sambir'i gezeceğiz. Hangi taraf? Здесь или как туда, так gibi?
Пошли, пошли.
Давай, пойдем. Burası Lviv'den 65 kilometre trenle 35 grivniye geliyoruz. Yaklaşık 10 lira. Küçük bir kasaba.
Чтобы было заплатить за такую аренду дома или купить квартиру.
Например, сколько аренда?
Ну, Дом?
Дом. Да.
Подожди, Я где-то смотрел, или одна комнатная квартира, или там две комнатные.
Минимум, максимум.
Там что-то выходит около 200 долларов.
200. Yani burada bir ev 200 dolar. O civar ortalama. Yani Lviv'de hemen hemen aynı. Biraz как одинаковый Львова, да, цена?
Нет, здесь даже есть немного выше.
Aa, biraz daha pahalıymış burası.
Почему выше, я не понимаю, почему выше.
Люди здесь как?
А, да. Не знаю. Это добре, пане. О, видишь, как у нас есть, вот смотри, вот куры гриль. Вот такое помещение, я даже не я уже давно там был. Или там есть столики, или там все только так что-то делают и на вынос. Вот такие маленькие магазинчики, вон что-то доделывают.
Ремонт, evet.
Вот такие магазинчики.
Tamir yapıyorlar.
Вот такое все. Ну, у каждого есть свои клиенты.
Маркет, ресторан, все вместе, да? Туда.
Здесь Польша рядом, да?
Да.
Сколько kilometr?
40.
Ha, Polonya sınırı hemen hemen 40 kilometre burası. Здесь люди работают там Польша, да?
Да, большинство людей, да, все работает в Польше только.
Ha, buranın insanları genelde Polonya'da çalışıyor.
Здесь в самом городе это очень мало работы есть.
Ha, burada iş az olduğu için insanlar genelde Polonya'da çalışıyor. Ve sınıra da çok yakın olduğu için yani Lviv'den daha yakın Polonya. İşte az olduğu için insanlar Polonya'ya gidiyor çalışmaya.
Большинство хостелов не только в центре города.
Bu da gelin.
Да. Прикольно.
Arkadaşlar, Lviv'e baktık. İş yeri için, kalacak yer için. Yani Lviv bayağı pahalı ama bu yakın kasabalara bakıyoruz ve Lviv'de iş yeri açtığımız zaman yani çok fazla ve çok güçlü rakiplerimiz var. Yani iş yeri açmak çok yani açabilirsiniz ama ayakta kalmak da zor. Ama Lviv'den yani şehir merkezinden işte 30 kilometre, 50 kilometre, 60 kilometre yan taraftaki şehirlere gitti, şehir veya rayonlara gittiğimiz zaman yani ilçelere, buralarda kiralar yani çok ucuz şeye göre. Yani 300 dolara, 200 dolara, 400 dolarla yani şeyler var. Kafeler var, restoranlar var, marketler var kiralık. Yani ev kiraları 200 dolar falan. Daha ucuza da bulunur diye düşünüyorum. Yani merkezde çok fazla kafe var. Çok fazla, yani haddinden fazla var. Bir bölgede sadece 50 tane dönerci var veya kafeler şeyler çok büyük. Yani rekabet şansı hemen hemen hiç yok. Yani merkezde deneyene kadar paranızın üçte biriyle yani buralarda bir hayat kurabilirsiniz. Yani kafeler falan şu şekilde güzel. Yani hem paranızı riske atmış olmazsınız. Hem buralarda daha tamam insan nüfusu az ama ona göre kafe restoran da çok az. Şehir merkezinde hemen hemen her binanın altı kafe, restoran, market, eczane. Yani artık hemen hemen fabrika da yok. Onlar da kapanmış. Onlar da bir şekilde markete şeye çevrilmiş. Yani bilmiyorum, ben daha mantıklı görüyorum bu ilçeleri, kasabaları iş için, yaşam için.
Ну, пускай.
Volod dayı bize anlatıyor.
Это когда-то был магазин.
Раньше, да?
Да.
Сейчас закрыт.
Закрыто.
Crazy.
Закрыто.
Sambir hakkında bilgi veriyor. Volod dayı Sambir'de yaşıyor. Buralı. Bizim arkadaşımızın eşinin dayısı. Çok güzel bir kasaba. Maalesef Lviv'de biraz ırkçılık arttı. Dün bir kırmızı ışıkta adam biri durdu, arabaya bir şeyler attı. Yani bu olaylar biraz artmaya başladı maalesef. Çok güzel bir ülke. Ama bu işte ırkçılar tadını kaçırmaya başladı. Yani buraya gelen yani turistleri taciz ediyorlar. Yani taciz derken o manada söylemiyorum. Maalesef yani düşünün, biz Antalya'ya gelen turistleri, Ukraynalıları dövdüğümüzü veya işte Rusları falan. Yani böyle saçma, akılsızca bir şey olamaz. Yani inşallah bunun önlemini alırlar. Yani çok nadir ama yavaş yavaş sayısı artıyor. Yani genellikle Türk ve Araplara yöneliyor bu şey. Saldırılar küçük çaplı ama mide bulandırıyor. Gerçi ben bir şey yaşamadım ama yaşayan arkadaşlarımız var.
Это когда была война в Афганистане, 80-й, 90-й год. Это памятник военным, которые погибли.
1992'deki Afganistan'daki savaşta ölen
Да, это еще за Советов было. Когда советские войска были в Афганистане.
vatandaş, Sovyetler zamanında.
Да.
Burada mezarlar çok, mezarlıklar çok güzeldi.
Когда-то здесь много было работы, здесь много заводов было, фабрики были. Ну а что, теперь ничего с этого нет.
Eskiden çok fazla fabrika falan vardı diyor. Şu an hiçbir şey yok diyor. İnsanların %70'i Polonya'da çalışıyor diyor.
Вот низ. Это молочный завод.
Hayvancılık, tarım hemen hemen yok.
Когда-то здесь работало много людей. Отсюда продукция шла по целой Украине.
Süt fabrikasında insanlar
Целый даже было и в Польше, и куда там еще, и в Молдавии, еще куда-то отправляли продукцию.
çalışıyor.
Теперь ничего нет. Теперь с этого ничего нет. Видишь, старые такие домики у нас еще.
Это мы не центра, да? Еще.
Нет, нет, еще. Еще пару минут.
Center'a doğru gidiyoruz.
Да.
Çok da küçük değilmiş sanki.
Это уже близко, это минуты две.
Ha, 2 dakika buradayızdır. Yani tarım ve hayvancılık hemen hemen çok büyük toprakları var Ukrayna'nın. Yani tabii yapılıyor hayvan tarım ve hayvancılık ama işte bu bölgelerde çok fazla yaygın değil diyor. Genelde insanlar yurt dışına gidiyor çalışmak için.
Вот там прямо есть дом, там в этом доме дети учатся разным таким технологиям. Кто-то что-то вышивает, что-то с дерева делает, что-то еще.
Yani ağaç işlemesi falan yapıyorlar diyor.
Ну, там такая школа, школа такая.
Yani okulu varmış burada.
Али?
Это школа, да?
Не, это есть районная администрация.
Университет, что это? А, polis.
Это государственное там учреждение.
Понял.
Статистика, то говорили, что было 50, 52 миллиона.
А, это раньше, да?
Ну, это рахуй 16 лет назад.
Ha, 16 yıl önce 52 milyonmuş. Şu an 42 milyon falan diyor. 48 milyon yazıyor gerçi ama. En büyük şehir Kiev. 3 milyona yakın. İşte Lvov'un nüfusu 700 bin falan. Harkov herhalde ikinci büyük şehir. 1 milyon 400 bin. Ama insanların çoğu yurt dışında çalışıyor. O yüzden nüfus tam net değil.
Видишь, еще даже надписи немецкие.
Lviv'e göre çok sakin.
Значит, там много больших домов намного больше. А у нас только старенькие штуки. Маленькие, старенькие.
Это центр, да? Или
Да, это уже можно считать, это есть центр.
Sambi'nin merkezine geldik.
Да. Вот так, Али, вот так по кругу так есть. Дома, вот так магазинчики. Первый этаж магазинчики, а на втором этаже все жилые дома.
Evet. Fiyatlar hemen hemen Lviv'in yarısı.
Так же, как у Львове. Возле ратуши так же само. Такое же.
Нормально город это. Buranın da zincir marketleri ATB herhalde. Her yerde var.
Burası Lviv merkez. Aa, Samir merkez. Lviv'de dilimiz alıştı. Çok güzel bir kasaba. Ukrayna'nın hemen hemen her yeri birbirinden farklı. İnsanlar da farklı. Yani bizim Türkiye'de olduğu gibi. Yani bilmiyorum, bizim işte Türkler genelde şehir merkezlerine şey yapıyor, toplanıyor, birikiyor. Yani bence biraz daha küçük kasabalar daha iyi, daha değerlendirilebilir. Çünkü yani binlerce Türk geliyor Ukrayna'ya iş yapmak için. <clears throat> Maalesef yani bunların işte toplasan işte Lviv'e 1000 kişi geldiyse son 5-10 yıl içinde yani bunun 5'i, 6'sı veya 10'u ayakta, diğerleri yani elindeki parayı kaybedip geri dönüyor. Ve bunlar da yüklü paralar. Tabii yani orta veya düşük bütçeli insanlar için. Artık Ukrayna'da bahar gelmek üzere. Samir merkez burası. Genelde merkezde alt katlar iş yerleri, üst katlar ev. İnsanlar üst katlarda yaşıyor.
Итальянский магазин.
İtalyan giyim mağazası.
Ну, видишь, где-то что-то закрывается у нас, что-то открывается.
Все закрыто. Çoğu mekanlar şu an kapalı. Şimdi bir iş yeri kiralayacak olsak şöyle söyleniyor. Yani şu an iş yerleri ucuz mesela, ucuz kiraya veriyorlar ama işte krizden sonra yani eski fiyatına çekiyorlarmış veya fiyatları iki katına çıkarıyorlarmış. Öyle bir söylenti var. Arkadaşım birisi işte bundan 3 yıl önce iş yeri vardı. 1250 dolar kira veriyordu. Sonra bunu 1900 yaptılar. Sonra bunu kabul etti. 2500 yaptılar. Yani bilmiyorum yabancılara mı böyle yoksa kendi insanlarına da böyle yapıyorlar mı? Yani onu başta konuşmak lazım. Düzgün bir dükkan sahibi veya iş yeri sahibi olması lazım. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Ну, это у нас есть такой написано ресторан.
Palermo.
Ходи. Осторожно.
Yani возьму. <laughs> İnsanlar çok sakin. Yani öyle bir yüzlerinde bir böyle bir işe yetişme veya bir şey, bir kaygı bir şey yok. İnsanlar çok rahat ve sakin. Sambir'de. Yani bizdeki stres yok. Bizdeki geçim derdi yok.
Ой, какой-то кебаб.
Это Kebap. Это турецкий или украинский?
Я не знаю. Можно зайти спросить даже.
Может, турецкий или
Да.
Это китайский. Суши.
Что-то на тут. Да, суши, да. Что-то на это схоже. Вот тут итальянская пицца есть еще. Вот здесь также.
Yani her ülkenin bir iş yeri var burada hemen hemen.
Да.
Küçük bir şehir ama. Все.
А еще там. <laughs> А, так.
Все, гуляем потом.
Да, а потом себе придем сидеть. Посидим немного.
Посидим. Vlad dayı bize bugün Sambir'i gezdirdi. Türkiye'den insanlar şimdi eskisi kadar kolay gelemiyorlar maalesef.
Тут еще есть бургер. Вот зал бургера.
Çünkü çoğu insan artık buradan Polonya'ya yani bu genelde Sambir üzerinden geçiyorlar. Ve bu yolda da sürekli Türkler yakalandığı için artık çok sıkı kontrol yapıyorlar. Her uçaktan 10-20 tane Türk geri gönderiliyor. Yani geçen bizim arkadaş geldi, onu da gönderdiler. Yani çocuk buraya gezmeye geliyordu ama işte artık tipini beğenmediler. Şey mi oldu? Gönderiyorlar. Yani bu kaçak geçmeye çalışan insanlar yüzünden diğer insanlar mağdur oluyor maalesef. Burada önünü alamıyorlar. Hala geçmeye çalışıyorlar. Yani grup grup geliyorlar. Yani hostellerdeki muhabbet işte nasıl Avrupa'ya giderim, nasıl şeye giderim. Yani <laughs> bizim arkadaşı gönderdiler ama diğerleri burada bu muhabbeti yapıyorlar. Hala o yol deniyorlar. Yani geçmek hemen hemen imkansız yani. Ama yine de zorluyorlar ve Deport oluyorlar. Yani başka zaman gitme ihtimalleri varsa onu da o şekilde yok ediyorlar. Bir de üstüne bayağı yüklü para veriyorlarmış. Ama geçme şansları hemen hemen yok. O yüzden kendilerini boşuna yoruyorlar. Ve diğer insanları da mağdur ediyorlar, diğer Türkleri. Artık şimdi Türkler hakkında ne düşünüyor desek hemen hemen sevmiyorlar.
Здесь фонтан в середине. Ну, это летом он.
Ha. Сейчас.
А, сейчас холодно.
Şimdi şeyimiz çalışmıyor, fontanımız çalışmıyor.
Да.
Ekonomi yapılıyor. Yani diğer gezdiğim şehirlere göre çok Samir çok farklı bir yer. Küçük ama yani insanı rahatlığıyla etkiliyor. İnsanlar genelde şey yapmadığı için, yani burada fazla böyle fabrika mabrikada çalışmadığı için, yurt dışında çalıştığı için herhalde büyük ihtimal ailelerinden birkaçı yurt dışında çalışıyor. Diğer insanlar bu şekilde yaşıyor.
Я в эту сторону.
Samir'in merkezini gezdik şu an. Murat dayımızla kahve içmeye gidiyoruz.